Nasıl buldun vekili? Ben çok böyle rahat, hani böyle hafiflemiş, daha özgür, öyle gördüm havasını.
Evet, sakin, dingin, e, böyle vatandaşa odaklanmış e, gördüm ama özgür falan derken daha önce bir
Ya şimdi ben orada biraz programda da değinmeye çalıştım da <laughs> hani arkasından konuşuyormuş gibi olmayayım, yüzüne de söylemeye çalıştım ama onunla ilgili değil.
o konuda
Yani bizdeki o vekil çekişmeleri, dediğim gibi hani bu sadece son dönemden bahsetmiyorum. Çok eski dönemlerde de ne zaman bir partiden iki vekil çıkmışsa, mesela Milliyetçi Hareket Partisi'nde böyle anlatırlar.
Hı hı.
Rahmetli Osman Gazi zamanını, Mustafa Zorlu zamanını, böyle kendi aralarında bir belki rekabet başlığında böyle bir şey oluyor. E, şimdi yani bunu halk da artık konuşuyordu sokaklarda. Şimdi kendileri de herhalde bunu alınmazlar. E, bu bundan önceki dönemde biliyorsun e, vekillerin arasındaki artık rekabet diyelim, o rekabetten dolayı e, Sayın Gökgöz e, sanki böyle bir şey kıskaç içinde gibiydi yani daha böyle özgür hareket edemiyor gibiydi.
Yok canım, ne alınsınlar. Evet. Ben mesela şey olarak e, <clears throat> sanki böyle o il başkanlığı dönemindeki motivasyonu yeniden kazanmış. E, tabii ikinci dönem milletvekilliğinin verdiği de o birikim, tecrübe e, böyle daha sakin, daha e, olgun gördüm Sayın Vekili.
Evet. Yok, ben hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Ben e, Isparta'nın bu dönem vekillerinden umutluyum. Hani
Ama bir şey dikkatimi çekti. Onu da söyleyeyim. Böyle programda hani zaman açısından da çok şey olmadı. Biraz da hani tabii konuğumuzu çok e, sıkıştıralım da e, istemedim açıkçası. Hani böyle ilk programdan sanki açık arıyor gibi e, bir duruma da düşmeyelim dedim ama bunu burada hani dedikodu bölümünde <laughs> söyleyeyim istedim.
söylememiz.
E, abi şimdi Şarkikaraağaç'ta e, o e, sokağın nabzında e, vatandaş söyledi ya işte hastanede sağlık problemleri var, doktor e, problemleri var falan diye.
<laughs> Evet. Hmm.
E, mesela orada e, şunu beklerdim. E, ya biz bu konuyu biliyoruz ve çözümüyle ilgili hazırlıklarımız var, çözeceğiz falan e, demesini beklerdim. Ama e, bugün bizim programda duydu e, Sayın Vekil bunu.
Evet, o da programımızın etkisi diyelim o zaman.
Değil mi? Çok şey yapmıyor.
<laughs> Yani onu çok şey yaptım, bu programın etkisi.
Evet. Bir de zaman olsaydı, şimdi yönetmenimiz de oradan tabii sürekli şey yapıyor, süreyi verimli kullanma adına. Şimdi bu tasarruf tedbirlerini biraz konuşmak istiyordum aslında ben. Şu yüzden. Çünkü dışarıda mesela vatandaşın söylediği ya tamam işte vatandaş zaten kemer sıkıyor. Şimdi tasarruf tedbirleri açıklandı. Kamu da kemer sıkmaya başlayacak. Abi bu vekiller kemer sıkmayacak mı ya?
Hmm. Onu da Osman Zabun vekili çağırıp
Zabun gelince onu da evet Sayın Zabun'a soralım.
soralım.
Olmadı.
Ama bunu şimdi yayınlayacağız, gelmezse.
<laughs> Gelir, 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 gelir.
<laughs> Gelir değil mi? <laughs> Gelir. Evet.
Osman Zabun'un en sevdiğim e, huyu odur. Kaçmaz, gelir.
Evet.
Ne konuşacaksak konuşuruz.
Şimdi bu, e, aslında e, mesela o sokak röportajlarında da işte Dereboğazı yolu, ekonomi ağırlıklı olarak e, öne çıkan oydu. Şunu da söyleyelim buradan e, izleyicilerimize, mesela oralarda da böyle çok kesip kırpmadık yani. E, hani ne dedilerse onu e, onu verdik, onu da söyleyelim.
Hmm. Aynen öyle söyledim.
E, su zamlarına e, değinmedi. Onu da Şükrü Başkan'la konuşalım artık.
Başkana konuşalım.
O başkanın konusu.
Tabii şu başkanın konusu.
E, her şeyi de Sayın Vekil'le
Sokakta şöyle bir şey diyebilir miyiz? Röportajları tabii biz vermek isteyen oldu, vermek istemeyen oldu, özel olarak konuşanlar oldu. Yani herkes mikrofona konuşul-, konuşmadı ama Mehmet Uğur Gökgöz, AK Parti Isparta Milletvekili, Ispartalılar en azından bizim karşılaştığımız, röportaj yaptığımız Ispartalılar tarafından seviliyor.
tabii. Evet, genel olarak seviliyor.
E, seviliyor ve e, ümitleri de var. Yani yapar deniliyor.
Evet.
O yüzden de belki o sorunları o rahatlıkla aktardılar.
Evet, evet. Aynen. Aynen.
Yaptık mı dedikodumuzu?
Evet, dedikodumuzu da yaptık. Bu arada şeye de teşekkür edelim. Ee, Yeliz Gökaslan ve İrem Karamuslu'ya bu sokak röportajlarında e, sağ olsunlar e, mikrofonu, kamerayı omuzlayıp çıktılar ve vatandaşa sordular soruları.
Evet.
Onların da emeğine sağlık diyelim.
Evet.
Var mı başka gıybet?
Yok, şimdi bir de e, ayrıca gıybet yapacağım.
Tamam. Kapatalım.
<laughs> Kapattık, kapat. <laughs>